Bu eğitimimizde SolidWorks üzerinde yüzey açılımı nasıl yapacağız? Bunu lazere nasıl göndereceğiz? Onu bir görelim. Kısa bir ders olacak. Uzun bir ders olmayacak. Yeni bir parça açıyorum. Örneğin üst düzleme geldim ve çizim açtım. Çapımız otuz beş olsun. Çizimden çıktım. Üst düzleme dokundum. C T R L'ye basıp şurada bir düzlem daha oluşturuyorum. Ne kadar? altmış milimetre yukarıda bir düzlem daha oluşturdum. Çizim açtım. Burada da bir çember oluşturuyorum. Bunun çapı da altmış olsun. Çizimden çıktım. Buradaki düzlemi de geziyorum. Buradan yüzey komutlarından Loft Surface diyorum. Onayladım. Bunun açılımını almak, almak için e, şu, şuraya benim bir çizgi eğri yansıtmam gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Şu düzleme, dik bakan düzleme bir çizim açalım. Şöyle rastgele göz kararı bir çizgi çekiyorum. Daha sonra bu çizgiyi Project Curve yapıyorum. Sketch on Face diyorum. Bunu, bu eğriyi bu yüzeye yansıtıyorum. Onaylı. Burası benim yırtılma yüzeyim olacak. Bu komut nerede? Surface'in içerisinde Surface Pattern özelliği, yani yüzeyleri açma özelliğimiz burada. Geldim, dedim ki bu yüzeyi açacağım. Şu kenar referans alacağım. Bu şekilde açtı ama dedim ki şu sizde kapalı gelecektir. Relief Cuts'ı şurayı aktif hale getiriyorum. Az önce yansıttığım eğriyi seçiyorum ve açılımı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bunu da onayladım. Sonra bunu gizliyorum. Şunu da gizliyorum. Eğer birebir açılım istiyorsanız bu şekilde açabilirsiniz. Ancak bunu bir bardak gibi, kağıt bardak gibi düşünün. Bunu kalıbı kalıbında bir şekilde yuvarlayacaksınız ve yapıştıracaksınız. Çok az bir şey bunu uzatmak istiyorum. Tanjanttan şu kenarı uzat diyorum. Ne kadar? Örneğin beş milimetre uzat diyorum buraya. Yapıştırmak için. Onayladım. Bu şekilde burayı yapıştırmış oldum. Daha sonra buradan yüzeylerden yüzey dik özelliği ile şu yüzeyi bir dikelim. Tamamdır.
Yüzeyimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Peki bir de bunun şöyle delete face desek bakalım ne yapacak? Düzeltecek mi? Düzeltmeyecek. Önemli değil. Bu şekilde kalsın. Ben bunun açılımını yaptım. Daha sonra bunu lazere göndermek için D W G formatında kaydetmek istiyorum. Dik baktım şöyle. Bu haldeyken farklı kaydet diyorum. Artık nereye kaydetmek istiyorsanız bunu D X F formatında kaydediyorum. Kaydettim. Tamam. Bütün kenarları ve çizgiler gözüksün dedim. Onayladım. Bakalım. Bu şekilde yüzeye tıkladık. Bakın açılımı bu şekilde almış olduk. Şöyle diyelim. Hem bu yüzeyi C T R L basarak hem bu yüzeyin açılımını al diyorum. Bu şekilde D W G formatında bunu ne yaptık arkadaşlar? Açmış, daha doğrusu D X F formatında bunu açmış olduk. E, tabii şu çizgi bize sıkıntı çıkartacaktır. Daha sonra biz bunu ne yapabiliriz? AutoCAD'i açıp düzenleyip bunu silebiliriz. Kaydettim ben bunu. Bir de AutoCAD üzerinden görelim. Bir bakalım. Sayfamız açılsın. Sayfayı aç diyelim. Nerede? Masa üstünde. D X F olarak gör. Nerede? Part iki olarak bunu kaydetmiştim. Açtım. Bu şekilde kesim için çizgimizi oluşturmuş olduk. Burayı da silebilirsiniz ya da T R Enter Enter deyip bunu uygulayabilirsiniz. Yolumuz bu şekilde. Evet. Parçalarımız buradan da join yapmak isterseniz arkadaşlar parçayı bu şekilde birleştirebilirsiniz. Ya da boundary deyip Pick point dedim. Buranın boundary'sini çıkardım. Tabi bu şekilde ne oldu bakın. Boundary'miz çıkmış oldu. Bunu da move'la taşırsak şöyle bir kenara ve şunu da silebiliriz. Bakın tek bir bütün halinde burada parçamızı oluşturmuş olduk. Bir sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.